Aydın Ağan Ayaydın'ı kürsüye davet ediyorum.
Milli Eğitim Bakanı Sayın Nabi Avcı koltuğuna oturduğundan bugüne kadar yaptığı bütün sınavlarda skandal üzerine skandal yaşatmıştır bu ülkeye. Milyonlarca öğrenciyi ve öğrenci velisini haksız yere, hukuksuz yere çile çektirmiştir. Hiçbir sınav skandalsız olmamıştır Sayın Nabi Avcı döneminde. Ben bugün burada AKP'li milletvekili arkadaşlarıma da sesleniyorum. Burada Sayın Bakan bu koltuğa oturduğundan bu yana hiçbir sınavı hakkıyla yapmadı. Hiçbir sınav yargıya taşınmamazlık olmadı. Hepsi yargıya taşındı ve hepsinden de geri dönüş oldu. İçinizde biliyorum ki bu işi çok iyi bir şekilde yapacak olan arkadaşlarım vardır. Ama burada oturamayacak tek bir kişi vardır. O da Milli Eğitim Bakanı Sayın Nabi Avcı'dır. SBS kalktı, yerine TEOG'u getirdi. İsim değişikliği oldu. Bundan sonra isim değişikliği oldu. Bu kez TEOG'da yine hatalı sınav oldu. Tekrar soru önergesi verdim. Soru önergesine yine cevap vermedi. Bilgi edinme yasasına göre dilekçe verdim. Dilekçeme cevap vermedi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundum. Ankara Cumhuriyet Savcılığı sorumlular hakkında dava açılabilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan izin istedi. Milli Eğitim Bakanlığı izin vermedi. Bana gönderdiği yazıda bakın ne diyor izin vermediği için. Diyor ki siz bilgi edinme yasasına göre başvuruda bulunmuşsunuz internet aracılığıyla. Bunu da biz kayıtlarımıza almışız. Kayıtlarımızda şu numaraya dosyaya kayıtlıdır. Ancak biz verilen dilekçenin içerisindeki ekleri, dilekçeyi bulamadık. Bulamadığımız için de diyor soruşturma izni vermiyoruz. Ben Sayın Bakan'a Serdar Ortaç'ın bir dörtlüğünü hatırlatmak istiyorum. Ve bunu özellikle dinlemesini istiyorum. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine. Kimse şah değil, padişah değil. Sayın Nabi Avcı, sen de ne padişahsın, ne şahsın. Sen de burada hesap vereceksin ve bugün olmasa bile günün birinde Yüce Divan'da yargılanacaksın. Bu kararını uygulamadığının hesabını vereceksin. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.